Güvenli alana bakacak olursak bireysel anlamda aldığımız güvenli alan önlemlerinden bahsedebiliriz. Mesela bize kendimizi güvende hissettirmeyecek ortamlarda bulunmak durumuyla karşı karşıya kaldığımızda hemen evimizde olmayı seçmek ya da hastaneye yakın yerlerde olmak ya da en güvendiğimiz yer evimizde bile odamız mı orada olmak. Yani mutfak bizim için bir tehdit gibi görünüyorsa kaygı bozukluğunda mutfağa bile girmemek, odayı tercih etmek. Karnımı doyurmak için mutfağa girmeye ihtiyacım var fakat hayır girmemeliyim, orası benim için tehlikeli. Orada kesici aletler var, bu benim için tehlikeli olabilir, o yüzden ben odamda kalmalıyım gibi sürekli kendine güvenli olarak kodladığı alanları seçmek. Ya da sosyal ortamlarda da kendini sadece güvende hissettiği insanların yanında tutmak. Eşi olur, annesi olur, çok güvendiği bir dostu olur ama onun dışında hiç kimseyle tanışmamak ya da yeterince güven duymadığı insanlardan uzak durup sadece güvende hissettiklerine yapışık kalmak.